Bu gece sizi aramızda görmek çok güzel. Hoş geldiniz. İzninizle. Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Sevgilim, hoş geldin. Sensiz bir gece daha geçirmeye tahammülüm kalmamıştı.
Senin için gelmedim. Ayrıca yaşadığımız onca şeyden sonra seni bu kadar kolay affedebileceğimi düşünmüyorum.
Daha iyisin değil mi kızım?
Evet, iyiyim babacığım.
Eniştenler de rahatın yerinde mi? Eğer değilsen bu gece benimle dön. Ha? Anneni aldırma sen. Nasıl olsa yakında o da dönecek.
Ben seni yalnız bırakmam babacığım. Zaten annemle orada ilgilenen çok.
Gel kızım.
Hayatımda gördüğüm en güzel kadınsın.
Sen de çok hoş olmuşsun. Çok yakışmış.
Alışmaya çalışıyorum.
Lütfen hepiniz oturun. Lütfen. Oturabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri yeniden bir arada görmek beni çok memnun etti. Son zamanlarda bazı can sıkıcı sorunlar yaşamış olsak da el birliğiyle hepsinin üstesinden gelmeyi başardık. Hepinize tekrar geldiğiniz için teşekkür ederim.
Nasılsınız Melek Hanım? Hem Derya'yı hem de sizi gayet iyi gördüm.
Yaşadığımız onca kötü şeyden sonra iyi olmamız beklenemez. Öyleymiş gibi yapıyoruz.
Abi böyle kıymetli birini ailemize kazandırarak gücümüze güç kattığın için sana teşekkürü borç biliriz.
Bu itibarı Ali Rıza'ya vererek çok doğru bir karar aldınız. Aldığınız kararın müspet sonuçlarını çok yakında göreceksiniz.
İyi geceler Rıfkı beyefendi. Ne haber? Özledin mi beni? Ne yaptınız? Geldi mi babalar?
Bak, senin artık burada yerin yok. Kendini kovdurtup Fuat Bey'i daha fazla üzme.
Ya Rıfkı, senin için çok üzülüyorum biliyor musun? Bazı şeyleri hiç anlamıyorsun lan. Daha da fenası hiç anlamayacaksın. Ben davet edilmediğim bir yere asla gelmem.
Burak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Derya Hanım.
Evet. Burak benim misafirim. Ne oldu, sen pek beğenmedin galiba. Önce sana mı sormam gerekiyordu?
Arabayı girişe koydum. İnanılmaz kilitliyor trafiği. Arkalara koyma, hemen çıkacağım. Buyurun.
Eline ne oldu?
Ha, bir şey yok ya. Bir arkadaşa borcum vardı, onu ödedim.
İki günde kızı kendin gibi asiye çevirdin. Ne yaptığını zannediyor bu?
Mithat sakin. Herkesin içinde olmaz. Ne işi var bunun burada?
Derya Hanım davet etmiş. Ben de kapıda bir problem çıkmasın diye müdahale etmedim.
Fuat Bey, bu geceyi bana düzenlediyseniz oğlunuzun burada olmasında benim için hiçbir sakınca yok.
Aman efendim, aman. Kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Herkes burada. Ne güzel. Sizleri böyle bir masada hep beraber mutlu görmek beni bir duygulandırdı. Neyse, ben daha fazla duygusala bağlamadan kendimi daha az önemli insanların olduğu bir masaya atayım. Afiyet olsun. İyi geceler.
Burak, bu gece ne yaparsan yap, tadımızı kaçıramazsın.
Aa, Galip Bey, lütfen. Bilakis gayet tadını çıkarmaya geldim. Deryacığım.
Çıkar bakalım.
İyi akşamlar herkese. Ali Rıza Bey tebrik ederim. Doğan ben. Bugüne kadar buradaki büyüklerime ne kadar sadakatte bulunduysam size de aynı şekilde hizmet edeceğime hiç şüpheniz olmasın.
Sağ olun.
Müsaadenizle.
Burak sen kendini gösterdin. Bence vermen gereken mesajı da verdin. O yüzden istersen gidelim biz, daha fazla canı sıkılmasın.
Yo, ben gayet eğleniyorum. Hatta daha önce hiç bu kadar eğlenmemiştim. Sen tadını çıkar. Boş ver beni. Ama benim bir lavaboya gitmem gerek. Rujumu tazeleyeceğim de.
Boş boş. Ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun? Ha Doğan? Serçe olduğunda Ali Rıza'nın dalına mı konuyorsun artık?
Burak, bu saatten sonra sinek vızıltısı kadar değerin yok benim için söylediklerim.
Ulan daha düne kadar ağzımın içine bakıyordun. Benimle konuşmak için Fiko'nun ayaklarını öpüyordun. Şimdi Burak mı oldum?
Burada tatsızlık çıkarmayalım. Madem kovuldun, adam gibi kabullen. He, kabullenmiyorsan da git babanla hesaplaş. Bana da bulaşma.
Özür dilerim. Daha alışamadım. Kusura bakma.
Hı, işte böyle. Adam ol. Bir daha karşıma çıkacaksan adam gibi çık. Yoksa sinek gibi ezerim seni.
Ahmet'le Erol'u göremedim. Çağırmadınız mı Rıfkı?
Çağırdık Şehmuz Bey. Herhalde bir işleri çıktı, yetişemediler.
Mazeret bildirmediler mi?
Henüz değil.
Ne demek yetişemediler? Besbelli gelmemişler işte. Demek ki bundan böyle kendilerini bizim yanımızda görmek istemiyorlar.
Rıfkı tam anlatamamıştır. Ben bu gecenin önemini anlatırım, anlarlar. Merak etmeyin.
Değerli konuklar, müsaadenizle. Bu gece burada toplanmamızın nedenini sizlere izah etmek istiyorum. Lütfen. Ali Rıza Altay, bundan böyle ailemizin kılıcıdır. Bu kalem artık senin kalemin Ali Rıza. Bu kalemle kimin üzerine çizersen o kişinin artık hayatı bitmiştir. Kimin ismini yazarsan o kişi bir ömür boyu bizim korumamız altında olur.
Bu tesbih taştan yapıldı. Taş kayadan oyuldu. Bundan böyle Haşmet Gürkan kaya gibi arkandadır. Düşmanlarının başını ezer, dostlarına sığınak, siper olur.
Ali Rıza, bu saatin benim için manevi değeri büyüktür. Bu saat yanında olduğu müddetçe